Pari annesinin evine geri dönüyor. Pari sessizce ağlar. Bubli Pari'nin yanına gelir ve ona, neden bütün bunları yapıyorsun diye sorar. Pari ona, Neti'yi çok sevdiğini ama onda ne sorun olduğunu bilmediğini, Neti'nin çok değiştiğini, kimseyi asla küçümsemediğini ama şimdi sırf kendisini küçümsemek için her şeyi planladığını ve bunları yapmadan önce kendisine sorsaydı, ona her şeyi vereceğini ve onun açısından aralarındaki arkadaşlıklarının bittiğini söyler. Bu sırada Sanju, Neti'ye herkesin önünde Pari'ye hakaret etmemesi gerektiğini, onun en iyi arkadaşı olduğunu söyler. Neti ona, ailem için yaptım der. Sanju ona, yalan söylüyorsun der. Neti Sanu'ya, Pari yüzünden karınla kavga mı ediyorsun, aranızda bir şeyler mi var diye sorar. Sanju ona, yanlış düşünüyorsun, sadece onu önemsiyorum der. Neti ona, kimin yalan söylediğini biliyorum der ve gider. Bebe Sanju'nun yanına gelir ve Sanju'ya, Neti'nin önünde Pari'nin tarafını tutmayı bırakmasını, aksi takdirde Neti ile ilişkisini zedeleyeceğini ve Neti'ye iyi davranmasını söyler. Bu sırada Pari Bubli'ye, Neti isterse evden ayrılacağını söyler. Bubli ona, ailenin onun ayrılmasına izin vermeyeceğini söyler. Pari, izin vereceklerini söyler. Pari Gurpreet'i arar ve ona benim için bir iş yapabilir misin diye sorar. Gurpreet elbette der. Sabah olduğunda Sanju Pari'ye iyi olup olmadığını sorar. Neti, Pari'ye neden gergin bir yüz ifadesi olduğunu sorar. Pari ona sarılır. Neti dün onu azarladığı için üzgün olduğunu ama şimdi her şeyin yolunda olduğunu söyler ve onu oturtur. Gurvinder, Gurpreet'in telefon çağrısını alır ve gelen çağrıya cevap verir. Gurpreet, Pari'yi getirmek istediğini söyler. Gurvinder, elbette der. Parminder ve Neti'nin de bunu duyması gerektiğini söyler ve telefonun sesini açar. Gurpreet, Pari'nin hamile olduğunu ve ritüellerinde ilk bebeğin annesinin evinde doğması olduğunu söyler. Parminder ona, düşünelim der ve telefonu kapatır. Parminder, Pari'ye ne istediğini sorar. Pari ona, annesinin istediğini yapacağını söyler. Neti Pari'ye bakarak, gerçekten gidiyor mu yoksa yine yalan mı söylüyor diye düşünür. Daha sonra Pari, Gurpreet'in telefon çağrısını alır ve ona teşekkür eder. Gurpreet ona, neden bana yalan söylememi söyledin diye sorar. Pari ona, sadece onunla görüşmek istediğini söyler. Gurpreet ona, bana yalan söyleme, Niti'den ayrılmak istemediğini biliyorum, ne oldu der.
Pari ona, yanına geldiğimde her şeyi anlatacağım der. Gurpreet ona, beni aradıysan stresli olmalısın, hemen gel der. Pari aramayı sonlandırır. Neti Pari'nin yanına gelir ve ona, gitmen iyi olmuş ama bu eve bir daha asla dönmeyeceğini unutma der. Pari evet anlamında başını sallar. Neti incinmiş bir şekilde üzgün bir şekilde Pari'nin yanından ayrılır. Bu sırada Parminder Chandrika'nın yanına gelir ve ona, bir sorun var gibi hissediyorum der. Chandrika ona, Pari'nin annesinin onu neden geri istediğini bilmiyorum, onunla konuşmalısın der. Parminder evet anlamında başını sallar ve gider. Gurvinder gelir ve Chandrika'ya bunun ritüelleri olduğunu söyler. Chandrika ona, sen sadece benimle dalga geçmek için fırsat kolluyorsun der ve gider. Gurvinder, Pari gidince onunla ben ilgilenirim der. Bu sırada Pari yalnız başına ağlarken, Sanju yanına gelir ve onu bir odaya sürükler ve Pari'ye lütfen gitme der. Pari üzgün bir şekilde ona bakar ve üzgün bir şekilde ayrılır. Daha sonra Parminder Pari'nin yanına gelir ve ona, sence sana bakamaz mıyız, ben senin annen değil miyim diye sorar. Pari ona, bunu söyleme, iki annem var der. Parminder ağlar ve ona, haklarını alamadığım için üzgünüm der. Pari ona, burası benim evim değil, bu ev Neti'ye ait ve beni bu kadar sevdiğin için teşekkür ederim der. Parminder Pari'ye, o zaman gitme, biz sana bakacağız der. Pari ona, endişelenme, ben bu bebeğe bakarım der. Parminder Pari'ye, senin için endişeleniyorum, seni kızım gibi seviyorum, o yüzden burada kalacağına söz ver diye söyler. Pari ona, üzgünüm ama gitmem gerek der. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.